Arkadaşlar bugün tırnak uzatma oyunu oynuyoruz. Yuhu, merhaba arkadaşlar. Neden ikinci kez dedim bilmiyorum. Evet, başlıyoruz. Evet. Erkeklerin kellesini aldık. Allah. Bu neydi ya? Allah. Abo, benden tırnak uzatıcı mu? Ama benim tırnağımı kestiler. Ay, ay Allah. Ay, Allah. Rezil, rezil, rezil kepaz oldum ya. Kafalarını uçuralım her zamanki gibi bu adamların da. Hop hop. Evet, yuhu, dans, tırnaklar döküldü. Ne nasıl oldu bu, mükemmel. No thanks. Erkekleri kes kese ke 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 kes as as uygun görmediniz. Uhu, elmaslar, elmaslar, elmaslar. Çok severim. Bu arada herkesin 23 Nisan'ı kutlu olsun. Hop Allah. Ay. Ne oldu az önce lan? Tık. Yine kafalarını uçuruyoruz her zaman gibi. Yuhu, tırnakların kopmasa bari tatlım. İğrenç oluyorsun. Aha, spin. Hadi bu görünmezlik bir garip bir şey gelsin. Hayır, hayır, hayır. Elmas gelmesin. Ha. Bu mu? Çok güzel değil. Lan kızın Süpermen olması çok saçma. Ana başladılar, niye? Ha, ellemeden gitti bir de. Ben oradakileri aldım mı? Ne yaptım? Bilmiyorum. Neden patlatıyorum bilmiyorum yani. Çok saçma oldu da. Tırnaklarım kırılacak. Tırnaklarım kırılacak. Aman. Aşağı atla. Yuhu. Vallahi tırnaklarım kırılmazdı. Bak yine kırıldı. Neden? Neden ulan neden ya? Aha taç. Burada. <gasps> İlk de bulduk. Sessiz kesin like attınız. Abone oldunuz, bir de şans geldi. Nerede? Evet. Tırnaklar var. Evet, nerede ya bunlar? Taç lazım bana, taç. Bedders. Heh. Taş taktım. Mükemmel oldum. Tıkalım tık tıkalım. Hadi tıkalım tık tıkalım. Ay yana gel. Bu ne Allah aşkına? Bu ne işe yarıyor? Ha yok, kapatıyor.
Mükemmel bir tırnak yaptım. Ay, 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 Allah. La. Yeter ama ya. Allah olmadı bu. Olmadı bu. Tırnaklar düştü yine. Mükemmel tırnaktı bizimki. Mükemmel bir gün. Evet, insanların kellesini uçuruyoruz. Ojeyi de falan alamadık. Allah beni kahretmesin. <laughs> Hadi bakalım. Mükemmel uzun tırnak. Allah aşkına bu kadar uzun tırnak yapmayın. Başınıza bela olur söyleyeyim. Ding dong ding dong ding dong ding dong. Yedik yine her zaman gibi. Tırnak düşüşleri. Evet, başlıyoruz. Devam ediyoruz. Garip kız. Bismillah. No text diyormuşum ya. Yüzük. Hadi o gelmesin, o gelme. Hayır hayır gelme. Ya of. Elmas benim işime yaramaz. Neyse şuradan bir şeyler alalım. Tırnak alabiliyor mu tırnak? Tırnak. Tırnak. Alabiliyorum. Mavi çıktı. Elin içine giriyor tırnaklar. Tırnağında olsa mükemmel olurdu. Aldık tırnakları. İnsanların kellesini de uçuralım böyle. Oh. Katil olduk. Hoş, katil olduk arkadaşlar. Allah. Ama abo. Ya ama illa geziyorsunuz. Bana ne, hile var burada. Oha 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 oha. Bu nasıl tırnak? Sahneden çıkma. İnsanların kafasını düşsün. Ne? Zart zort. Ana. Allah. Allah da beni kahretmesin. Tırnaklarım alsın böyle. Düz yolda yürüyeyim bari be. Ay pardon. Ah, Allah! Kamerayı düzelteceğim diye ettim yani. Tırnakların ettim yani tırnaklara. Wow, kara kedi. Hello. Bu ay hello ne buradan çıktı. Bu arada The Baby Yellow'u oynamamı isteyenler yoruma like alsın. Zaten yapmazsınız da neyse söyleyeyim en iyisi. 80 like olursa The Baby Yellow oynayacağım.
Bakalım nasıl bir oyun olacak. Ben de hiç bilmiyorum. Beraber oynayacağız vallahi. Baby Yellow 2 ama. 3 1'i oynamam. 1'i biliyorum çünkü. Allah. 3x'te kaldım. Zortlandım. Zort zort zort. Mommy Long Legs arkada. Ay ay ben Allah. Tıkalım tıkalım. Hop. Hala. Çıkmadı. Ay pardon. Think. Hayır. Konuşacağım. Haber. O zaman şu çıksın ya. Bu neymiş çok merak ettim. Ay ben no text. Ben no text mi dedim? Allah demeni kahretmesin. Evet başlıyoruz. Evet. Bip. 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 Ya ne kadar uzun süre bu ya. Bunu kullananların yani. Bunu kullanabilenler şampiyondur. Uzun tırnak kullanabilen turnuvalarına yazdıralım. Hadi tıkalım, tıkalım. Ne diyorum ben başladım yani. Tırnağımı al. Öbürlerini alıyorsun da bunları niye almıyorsun? Zort, zort, zort. O zaman 20. levelde bırakalım arkadaşlar. 12. levele kadar oynamışız. 20. levelde bırakalım. Az önce bir şey var. 20. level olur mu? Dur. Biz ne zaman istersek olsun. Abo abo. Düşmeyiz değil mi lan? Ha, insanların kel... Tırnaklarımı alamıyorum. Be. Orta. Hayır. Siz illa bizim tırnağımızı yedirtmeye çalışıyorsunuz bütün testereleri değil mi? Bak tırnak küçük kaldı. Ya bana ne ya, küçücük bir tırnak oldu. Hadi tıkalım, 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 tıkalım. Bu ne ya? Düzgün bir şey gelmedi.
Spin çeviriyoruz. Hop. Yüzük çıksın. Bari o gelmesin ya. Bu neymiş? Yok. Ne dedin ya? Anlamıyorum kardeşim. Anlamıyorum. Türkçe yaz. İngilizce bilmiyorum. Yani öğreniyorum. Kafayı yedim benim. Ay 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 ay. Ay, niye yana gitmedin ya? Sinir oldum ha şimdi. Wait. İnsanların oyunda bile katil oluyoruz ya. Oyunda bile katil oluyoruz ya. Vallahi bu tırnaklarla insanın gözünü oyarsın böyle. Ya siz niye hiç abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz? Ben bu YouTube kanalı boş yere mi açtım yani? Neyse. <clears throat> Ortadan ortadan gidiyorum. Mükemmel bir gün. Evet, insanın kellesini uçurmadık bugün. Çok güzel oldu. Katil olan. Çok zor arkadaşlar. Bir kamera yanında. Kameradan bir şey izleyemiyorum. Ayağa kalkamıyorum. Kalktım mı? Ana. Kamerayı düzelteceğim diye şimdi 2x'e kaldım. Allah beni de bilsin bilsin yapsın yani. Uhu, çok güzel bir gün. Bu ne bonus leveller. 15. levelde kaldık ya. Allah. Tut şunu. Allah. Hayır hayır. Düşmek istemiyorum. Lütfen düşmek istemiyorum. Ben bir şeyler mi kaçırıyorum orada? Bir yere daldım da. Bir şeyler kaçırdım mı siz yoruma yazın. Yuhu. Ayaklarımı kırmaz inşallah. Ha. Mükemmel bir gün. Evet. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Doink. Zıplamalar mutlu. Allah. Düşüyordum kız. Bu ne ya, küçücük tırnak. Küçücük dediğime bakın. Zor. Dın. Bu ne ya? Bak. Şuna bak. Gidiyoruz. Evet.
Bak ya. Spin. 450 elmas geldi. Hepsini tıklarsak. Aha yüzük ya. Bu ne ya? Allah aşkına bu mu yüzük? Bu mu yüzük? 2 level kalmış. 3 mü 4 mü anlamadım. 3 mü 2 mi? Bu anlaşılmıyor işte. 20 level oynayacak mıyız onu bilmiyorum. Ay. Ay. The future, the future. Kız saçlarını oha dur. Beynin yerine Allah Allah. Bu kızlar ne garip. Nın nın nın. Ne yaptım ben ya? Allah! Şu alamam değil mi ya? Zor, sit, zart. İnsanları gebertmekten artık gına geldim. Katil olduk ya. The future, the future, char, char, char. Mör, mör, mör. Mü. Mör, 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 mör. Hayır ya, şunu niye bir şey kaldıracak bir şey olsa. Biz niye kilitli açmıyoruz bu kutuları da ojeyle açıyoruz? Saçmalık. Dın dın. Abo, ay Allah Allah. Hı? Evet, 20. levele gelmişiz. Evet arkadaşlar, durun. Bir şey yapmam lazım, durun. Kamerayı mı ters çevirsen, bir şey mi yapsan durmuyorum. Ni? Ne yapıyorum dur. Ne yapıyorum dur. Ben ne yapıyorum çevirip bir şey. Ne yapıyorum ben ya? Şımarıklılığa döndü bu iş. <laughs> Hadi bay bay. Bugünlük bu kadardı. Evet. Videoyu beğendiyseniz like atmayı falan unutmayın. Pardon, elim gelmiş kameraya, özür dilerim. Hadi goodbye and die. Wahoo.